Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lydia Astroloji ben Emriye. Ağustos ayı videolarınızla karşınızdayım sevgili koçlar ve Koç burcunu dinlemek isteyenler, hepiniz hoş geldiniz. Evet, Ağustos ayının daha ilk günleriyle beraber Mars'ın İkizler Burcu'nda hareketi, ay düğümleri, olumcul, iyi, olumcul da ne demekse, iyicil açısıyla beraber hedeflerinize hareket etme noktasında, ilişkilerinizde çözümleyemediğiniz konular noktasında harekete geçmenizi sağlayacak bir enerjiyle başlayacaksınız aslında Ağustos ayına. Tam böyle bu etkiyle beraber, bu arada üçüncü evinizde olduğu için Mars, ticaret, sosyal medya, kardeşlerinizle olan ilişkileriniz vesaire, bunlarla alakalı olan iletişiminiz ve ilişkileriniz, bunları da bir nasıl söyleyeyim iyileştirme yönünde iyicil bir açı alarak e, iyicil bir şekilde halledeceksiniz. Aslında birçoğunuz ertelediğiniz konularla alakalı da harekete geçme enerjisinde olacak. En azından planlama noktasını halledeceksiniz. Yani mutlaka bir noktaya değinip bir noktasını halletmiş olacaksınız Ağustos ayının daha başından itibaren. Bu çalışkanlıkla hızınızını alamayıp beş Ağustos'ta Aslan'da gerçekleşecek olan bir yeni ay var. İşte burada parayı da kazanmaya başlayınca beş Ağustos'ta hemen harcayayım demeyin. Neden harcamayın diyorum? Çünkü Merkür duran pozisyonda retroya hazırlıyor Başak'ta kendisini. Yani diyor ki sana birazcık daha kalıcı şeylerle ilgilenmeye başla. Evet, çok güzel eğlenmek istiyorsun, paranı harcamak istiyorsun, bir şekilde hayatında nefes almak istiyorsun. Ama diyor ki e, sana ben diyorum ki biraz daha bekle. Yeni ayla birlikte bunu siz farkındalık olarak değerlendirseniz, değerlendirirseniz, hayatınızda bir farkındalık olarak değerlendirirseniz bu yeni ayı, bu etkileri, eğlenmeyi bir tık daha ötelerseniz sizin için daha keyifli bir taraftan olacaktır bu durum. E şöyle de bir etki var aynı zamanda. Böyle göremediğiniz bazı ne bileyim borçlarınız ortaya çıkabilir, bazı ödemeleriniz çıkabilir ya da e, ben bunu buraya harcamasaydım şunu yapardım, bu benim daha önceliğim olurdu. Keşke daha önceden önlem alsaydım dediğiniz noktalarda orada bir işte size ışık tutacaktır bu durum. Yani o yüzden birazcık Koç burcunun doğasına e, çok uygun olmasa da sabretmenizi tavsiye ederim. Venüs artık beş Ağustos'ta Aslan Burcu'nda, burada bir sabrederseniz yirmi dokuz derecede zorluğu, Neptün'e açı yapıyor vesaire. Burada bir sabrederseniz aynı zamanda da Başak Burcu'na geçtiğinde artık zaten hani neye ihtiyacınız vardı, detayları nelerdi bu durumların işte ve bir plan, çalışma hayatınızı öncelikle günlük rutinleriniz, bir planlı programlı olmayı hedefleyeceğiniz, özellikle finansal konularda belli bir düzene göre hareket etmek isteyeceğiniz, eğer ki çalışmak çalışıyorsanız da çalışma arkadaşlarınızla uyum içerisinde olmak ya da hakkınızın yendiği noktalarda gerekli aksiyonu alabilmek adına e, önemli datalar biriktirmek için güzel bir fırsat tanıyor gökyüzü sizlere sevgili koçlar. Krizleri önceden görmenizi sağlayacak bir yeni ay yaşayacaksınız. Yani yeni ay sizin için bir aydınlanma. Yani illa yeni ayda yeni başlangıçlar yapmak zorunda değilsiniz. Ha burada Merkür durağan pozisyonda eğer ki iş kurmak vesaire böyle kalıcı bir şeyler istiyorsanız hayatınızda Merkür durağındayken yapmak kalıcı hale getirir diyorlar. O sebepten bunu bu noktada başlatabilirsiniz. Ama eğer daha tam olarak hatlarını belirleyemediğiniz bir takım işler varsa o planları, o hatları, özellikle finansal konularla alakalı bir şeyler yapmak istiyorsanız bunun planlamasını iyi bir şekilde yapmış olduğunuzdan emin olmanızda fayda var. Çünkü Ağustos ayı boyunca Merkür retroda olacak. Ee, bir imzaları pek istemeyiz bu süreçte. Ee, o sebepten de hani imzalı işlere girişemeyeceğiniz için tabii ki de bu hayatın akışına uyum sağlamak gerekiyor da hani en azından yapacaksanız da bu dönemde bir önden bir plan, bir girişimde bulunmanız sizin için daha faydalı olacak. altı Ağustos'ta birlikte artık Merkür de durağan pozisyondan geri harekete başlamış oldu. Eski işlerinizle alakalı, eski çalışma arkadaşlarınızla alakalı ya da sağlığınızda ihmal ettiğiniz konularla alakalı hareketlendireceği gibi aynı zamanda beşinci evinize geçiş yaptığında da eski aşklardan tam olarak böyle asla dönmez, asla olmaz, asla hiç beklemiyordum. Yani biz onunla e, kanlı bıçaklı ayrıldık dediğiniz kişilerden bile geri dönüş, sizinle bir yüzleşme isteği, e, böyle bir sinyaller almaya başlayacaksınız. Zaten buna zorlayan bir gökyüzü hakim. Yani bu Merkür Retrosu'nda zaten genel olarak <laughs> tüm eski aşklardan, özellikle toksik ilişkilerden, her anlamda her ilişki, iş ilişkileri vesaire ama özellikle aşk ilişkilerinden geri dönüşler olacaktır. Hep bazı bir noktada alacağınız etkilerle kendi kişisel haritanızda arkadaş çevrenizden de bitiş yaşadığınız arkadaşlarınız, biliyorsunuz koçlar ve teraziler, yengeçler, oğlaklar e, hayatlarından insan çıkara çıkara bir hal oldular bu süreçte. E, o insanlardan da sizinle bir yüzleşme görebilirsiniz. Yüzleşmek istediklerini görebilirsiniz. Burada sadece sizi uyaracağım nokta şu olur. Nacizane manipüle edilmemeye dikkat edin. Duygusal, yani koç burçları çok kin tutmazlar. Ee, yani size kin tutun, asla yapılanı unutmayın demiyorum. Ama manipüle edilme noktasında orayı bir durdurun derim. Ve aynı zamanda buraya notumu da almışım. Sağlığınıza dikkat edin. Evet, sağlık evinizde bir retro geri hareket. Sağlık, zaten bunu başta demiştim herhalde. İhmal ettiğiniz sağlık konularıyla alakalı bir şeyler varsa işte check-up'ınız, kontrollerinizi vesairenizi, her şeyinizi yaptırın. Kafanız rahat olsun. on on dört Ağustos arasında hayatınızda gizli saklı olaylar, bu aslında Dolunay'a giderken çok önemli bir dolunay yaşayacağız on dokuz Ağustos'ta Kova burcunda. Bu dolunaya sizi hazırlayacak bir takım önemli etkiler alacaksınız.
Bir kere çok gizli gizli, hiç ummadığınız insanların sinsi sinsi hareket ettiğini göreceksiniz. Hani parasal, finansal ilişkilerde bulunduğunuz insanlarla alakalı böyle gizli saklı e, bir takım durumlar ortaya çıkabilir. Ha, şöyle bir şey var. Eğer ki bu gizli saklı olan durum ortağınızdan değil de yani iş ortam, yani iş ortamındaki ya da iş yaptığınız insanlarla ilgiliyse ortağınızla bağınızı da daha güçlendireceği bir süreç olacaktır bu. Yani olumlu taraftan da böyle bir etki alacaksınız diyebilirim arkadaşlar. on dört Ağustos'a kadar bu süreci nasıl değerlendirdiğiniz çok önemli. Çünkü on dört Ağustos'tan sonra olacak her şey büyüyerek çoğalacak. O yüzden e, bazı konular krize ulaşmasın, kötü şeyler olmasın istiyorsanız iyiye yönelip e, özellikle iş konusunda iyicil adımlar atıp ya bu çok hak ediyor aslında hani böyle dediğiniz insanları bırakın, akışa bırakın. Onlarla uğraşmak yerine kendinizi iyileştirmeye bakın. Kendi kazancınızı her açıdan maddi manevi kazancınızı düşünerek bunu bir bencillik noktasından değil tabii ki. Bunu sadece zarar görmeme açısından ileride olacakların dan, olacakların müsebbibi olmamak için şimdiden önleminizi almak için gökyüzü sizi yavaş yavaş şöyle bir işliyor, uyarıyor. Özellikle siz kadın figürlere dikkat etmeniz lazım. Çevrenizdeki, dediğim gibi çalışma hayatınızdaki ve parasal işler yaptığınız kadın figürlerine dikkat etmeniz gerekiyor. Çok Merkür'de retroda çok dedikodu duyarsınız bu süreçte. Arkanızdan dönen dolaplar, dedikodular vesaire bunlar da gündeme gelmeye başlayabilir on dört Ağustos'la beraber. Ve e, karmanın da çok önemli bir e, etkisini göreceğimiz bu noktada karmik olaylarla da beklenmedik, ani böyle çok kapattığınız defterlerin tekrar gündeme geldiğini de görebilirsiniz. Dolunay'a doğru. Dolunay'a doğru dedim. Zaten beş gün sonrasında on dokuz Ağustos'ta bir dolunay, kova dolunayı yaşanacak. Sizin tam da on birinci evinizde, arkadaşlarınız evinizde. Burada dolunaylar bir kere görünmeyeni, karanlığı aydınlatan ve dolunay bazı şeyleri bırakmamız. Bunlar insan olur, kendi huylarımız olur. Ee, bir şeylere direnme noktasında gerçeği gördüğünüzde o direnmeyi bırakmak olur. Haritanızın vaat ettiği, kişisel haritanızın vaat ettiği konularda bırakmanızı vurgulayacak bir dolunay olacak. Kovada yaşanacak dolunaya Uranüs etkili, kare açı yapıyor, tek kare yapıyor. Yani böyle bir dolunay yok. Bir kere ani, beklenmedik birçok olay yaşayabilirsiniz. Bunlar haritanızın potansiyeline göre iyi olaylarsa iyi bir şekilde olacak. Kötü, kötü bir e, haritanız varsa, yani bu açılarda kötü açı alıyorsa kişisel haritanız, Böyle ani beklenmedik bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz bu noktada. Şimdi detaylanacak, detaylandıracak olursak bir kere karmik düşmanlarla karşı karşıya geleceksiniz. Hep neden benim karşıma böyle insanlar çıkıyor ya da ben neden hep aynı hataları yapıyorum? Neden hep aynı, farklı da olsa insanlar değişse de hep aynı hataları yapıyorum? Bir önce kendi içinizde bir yüzleşme yaşayacaksınız. Ama burada daha çok çevrenizden, arkadaş çevrenizden hala elemeye devam edeceksiniz. Yani e, belki de bu on dört Ağustos'a kadar olan süreçte yeni ayda yüzleştiğiniz, hani dedim ya yüzleşeceksiniz, geçmişte kapanmayan defterler tekrar gündeme gelecek, arkadaş ilişkileri de olabilir demiştim. İşte bu ilişkilerde belki tamam ya o haklıdır diyorsanız ama hak, haksızsa ve size de haksızlık yapmışsa, gerçekten de zarar vermişse bu dolunayla birlikte tamamen siliyorsunuz insanları hayatınızda. İlişkilerin de önemli bir sınavdan geçtiği bir süreçteyiz. İlişkinizde de birçok konuda, yani eğer ki ilişkiyi sürdürmek istiyorsanız ya aşırı bir sabır göstereceksiniz ya da artık yeter dur orada bir haddini bil diyeceksiniz sıkıntılar varsa. Her türlü ilişkilerinizde bir kere sosyal çevreniz değişebilir bu elemelerden dolayı. Onun dışında da her türlü ilişkinizde ya tamam ya devam diyeceksiniz. Her türlü insan ilişkinizde. Para, maddi, manevi her türlü insan ilişkinizde netlik göstereceğiniz bir dolunayı atlatacaksınız. yirmi bir Ağustos'ta birlikte e, Güneş ve Neptün arasında bilinmez bir açı var. yüz ellilik bir açı var. Yani burada ani başlayan bir aşk, zaten Merkür de retroda. Ani başlayan bir aşk, işte aşkta böyle iki ikircikli durumlar arasında kalma, detaylara takılma, ciddi mi, flört mü, böyle çok fazla sorgulama döneminde olacaksın. Neptün bilinmezliği veriyor ama Merkür de retroda hani çok sağlıklı değil yeni başlangıçlar için. Tabii ki natal haritanızın potansiyeline, yani kişisel haritanızın potansiyeline bu noktada bakmak gerekir ama yani çok da tatlış olmayabilir. O an çok güzel olabilir ama arkasında mutlaka bilmediğiniz şeyler çıkar. O bilmediğiniz şeyleri bunu nasıl karşılayacağınızı da karşılayacağınız da tabii ki belirlenecektir. Yani o bilinmezlik ne olacaktır? Çünkü bunlar da ortaya çıkacak. O bilinmezlik sizde ne karşılık buluyor? O, ona göre fikriniz değişir. Yani hayal kırıklığına uğramak istemiyorsanız tabii ki bir şans verirsiniz. Naçizane tabii ki hani böyle genel bir yorumdan kişisel bir şey algılamamak lazım ama kaptırmamanızı tavsiye ederim diyebilirim. Ama böyle ayaklarınızın yerden kesileceği bir aşk e, girdabı içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. yirmi iki yirmi üç Ağustos tarihlerinde ise İş ortamınız, e, rutinleriniz, sağlığınız, e, check-up'larınız, bilmem böyle her şeyinizi şöyle bir masaya yatırdığınız bir sürece gireceksiniz arkadaşlar ve bunları e, halledeceksiniz. Halletmeniz gerekecek. Bu iki gün birazcık sizin için yoğun olabilir. Baş ağrısı çekebilirsiniz. İşte kemiklerinizde bir rahatsızlık vesaire, böyle hani böyle elim kolum kalkmıyor derler ya, öyle bir havada olabilirsiniz. Bunları dikkat edin. E, iş hayatınızla alakalı, çalışma ortamınızla alakalı bazı değişim dönüşümler olabilir. Sizinle alakalı olmayan konulara çok dahil olmazsanız sizin için çok iyi olacak. yirmi dokuz Ağustos'la be, ha bu arada Mars Venüs karesi de olduğu için özellikle romantik ilişkilerde de yine böyle bir sürtüşme, bir e, ya tamam ya devam, uzun ilişkilerde özellikle ya tamam ya devam ya da böyle ilişkinin daha da güçlenmesi ya da inceldiği yerden kopması gibi gündemler olabilir. Yani pamuk ipliğinde ise kopar ama böyle birbirine kenetlenmek isteyen iki insan varsa karşılıklı bu bağ çok da güçlenir zaten. yirmi dokuz Ağustos'la beraber hem Venüs terazide olacak hem Merkür tekrar durağan pozisyona girecek. Bu tarihten sonrasında yani yirmi dokuz Ağustos otuz bir Ağustos tarihleri arasında, hatta Eylül'ü de kapsıyor da biz Ağustos ayı videosu anlattığımız için Ağustos'un geri kalan kısmında burada artık romantik ilişkilerinizde özellikle Venüs etkili olduğu için aldığınız karar kalıcı bir karar olacaktır. Yani böyle ayrıl barış, barış bir ilişki varsa, bir ayrılık yaşandıysa artık bir barışma çok da mümkün olmayabilir o noktadan sonra. Ayrıl barış bir ilişki var. Barışıldıysa da kalıcı olur artık o. Uzlaşma yolunda olur. Yine ortaklı işler, arkadaşlar, ilişkiler vesaire, bunlarda da ya tamam ya devam. Yani sorun çözülüyorsa, çözüldüğünü, çözülmüşse bir öncesinde, yirmi dokuz Ağustos öncesinde, yirmi dokuz Ağustos sonra, Ağustos sonrasında artık sorun diye bir şey kalmayacak ya da tamamen bitecek. Yani burada tamam devam, tamam tamamen tamam, devam tamamen devam. Yani geri dönüş çok R görmeyiz burada arkadaşlar. Evet sevgili koçlar, ay video bitmiş. Ben de ne bakıyorum böyle. <laughs> Benim sizler için videom bu şekildeydi. Ağustos ayı yorumlarım. Daha detaylı tabii ki yeni ayı, dolunayı, işte bu e, burçların değiştirmesi, hani gezegen değiştirmesi durumlarını zaman vakti zamanı geldiğinde detaylı videolarını çekeceğim. Ama genel hatlarıyla Ağustos ayının sizlere etkileri bu şekildeydi. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Soruları olanlara aşağıda mutlaka yorumlarda sordukları sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Cevap veriyorum hatta. Sizin de bir sorunuz varsa mutlaka sormanızı tavsiye ederim eğer ki merak ediyorsanız. Instagram hesabım, TikTok hesabım Lydia Astroloji. Buralarda daha eğlenceli videolar da paylaşıyorum özellikle TikTok'ta. Buralardan da beni takip edebilirsiniz. Eğer ki danışmanlık almak isterseniz Lydia Astroloji Shophier hesabımdan bana oradan danışmanlık alabilirsiniz.
Ya da Instagram adresimden bana yazarak bilgi alabilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.